Rauf hapsedildiği yerde yalnız değildir. Arkasında hem Kıbrıs Türk'ü hem Türkiye vardır.
Ankaralı!
Kemal!
Hoş geldin kardeşim.
Yüz bin Kıbrıslı adına hakkımız helal olsun sana.
Apollon, onu bulacağız Kemal.
Apollon'u da bulacağız, Samson'u da alacağız. Boğaziçi'ni Erenköy destanına çevireceğiz.
Buraya gelerek hem kendi canını tehlikeye attı hem bizi köşeye sıkıştırdı.
Liderler düşerse halk düşer, Rauf Bey düşerse mücahit çözülür.
Haber kamuoyuna açıklanmadan oraya silah zoruyla girip infaz edecekler Rauf'u.
Ya taksi, ya ölüm!
Halk cemaat liderine sahip çıkıyor.
Canımızı sıkmak için ne yaparlarsa yapsınlar ters tepecek.
İlk kafileyle gitmek istiyorum.
Git babasını orada iyileştir. Baba olacağımı öğrendiğimde seni aramak istedim. Yapamadım.
Cengiz Topel olursun Denktaş.
Cengiz Topel olmak ancak ve ancak onurdur.
Kıbrıs Zafere Doğru Cuma günü T R T bir'de.